Dostlar, her şey çok pahalı değil mi? Neye dokunsanız el yakıyor. Hele yeni yılla birlikte yeni zamlar da kapıda. Adeta ateş pahası. O zaman kahve molası köşesinde ateş pahasını incelemek de bu fakire düşüyor. Kıymetli dostlar, bugünkü köşemizde ateş pahası deyiminin anlamı, dilimize ve kültürümüze nasıl yerleştiğini masaya yatıracağız. Çok pahalı ürünler ya da çok pahalı hizmetleri tanımlamak için kullandığımız bu deyim bize Osmanlı döneminden yadigardır. Hemen size hikayesini nakşedeyim. Rivayet edilir ki padişah ve adamları bir gün ava çıkmışlar tedbirli kıyafet. Bir ceylanın peşinde saatlerini harcamışlar. Akşam olduğunu hiç fark etmemişler. Ve o sırada yağmur, çamur, fırtına ne yağması mümkünse yağmaya başlamış. Hemen sığınacak bir yer aramışlar. Köşede küçük bir oduncu kulübesi görmüşler. Kapıyı hemen çalmışlar. Yaşlı bir adamcağız açmış kapıyı. Padişah ve adamları başta kimliklerini belli etmek istememişler. Zira adamın keyfini kaçırmamak, onu tedirgin etmemek için. Ama adam zeki çıkmış ve hemen tanımış, padişah olduğunu bilmiş. Onları hemen içeriye buyur etmiş. Sobayı harlamış, ateşi yakmış. Onların rahat etmesi için elinden geleni yapmış. Padişah ve adamları bir müddet dinlendikten sonra padişah adamlarına dönüp, arkadaşlar doğrusunu isterseniz bu ateş 1000 akçe eder diye ağzından kaçırıvermiş. Oduncu bunu hemen duymuş tabii. Neyse efendim, sabah olmuş. Padişah, bir efendi sabaha kadar bizi rahat ettirdin. Ne istediysek yaptın. Ateşi sabaha kadar harlı tuttun. Şimdi söyle bakalım borcumuz ne kadardır? Yaşlı oduncu, efendim 1000 akçe isterim deyince padişahın adamlarından biri, biredensiz bir ateşin parası bu kadar olur mu demiş. Padişah, sen sus sen sus. Bu ateşin pahası budur deyip 1000 akçeyi yaşlı adama vermişler. Bu olay duyulduktan sonra ateş pahası deyimi de dilimize bu şekilde yerleşmiş olmuş efendim. Evet kıymetli dostlar, bugünkü kahve molası hikayemiz buydu. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz eğer bir beğeni bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.